İyi akşamlar arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videomuzda Borsa İstanbul teknik analizi ve önceki hafta yabancılar ne yaptılar? Yabancılarla başlayalım. Ekranda gördüğünüz gibi hisse senetlerinde yabancıların geçen hafta kırk dokuz nokta altı milyon dolarlık satışları var arkadaşlar. Ondan önceki iki hafta alış, alım yapmışlar idi. Devlet iç borçlanma senetlerine bakınca bir nokta kırk dokuz milyar dolarlık satışları var. Bir önceki hafta devlet iç borçlanma senetlerinde gene satışları vardı. Ondan önceki üç haftada alışları dikkat çekiyor idi. BİST yüz günlük döviz sepeti bazlı grafikle endeks analizimize başlayalım. Arkadaşlar şu bölgede üç yüz D S'yi kırıp üzerinde bir ikili tepe yaptıktan sonra Ağustos'un başındaki aşağı boşlukla yükseliş trendini sonlandırdı. Peki ondan sonra ondan sonra da arkadaşlar bakın iki yüz kırk iki yüz doksan D S bandında yatay hareket ettiğini söyleyebiliriz. Son haftalarda yatay hareket bandımızın direncine yakın yerden geçen iki yüz günlük E M A'nın etrafında yukarı aşağı daralan takoz formasyonunda bakın düşüşle devam ediyoruz. Son olarak bakın demiştik ki iki yüz günlük E M A'nın altındayız. Evet, gördüğünüz şuradaki kanal desteğine doğru yönümüz aşağı devam ediyoruz. Peki bir göstergelere bakalım arkadaşlar. R S I'lar. Bakın ilginç noktadalar. Neden? Çünkü on dört günlük R S I ve de sadece on dört günlük değil aynı zamanda yirmi sekiz günlük R S I'da bakın arkadaşlar kendi dirençlerine oldukça yakın yerdeler. Ama dikkat çeken nokta tepeler sürekli daha aşağıda, dipler de daha aşağıda oluşuyor. Dolayısıyla değer olarak da baktığımızda on dört günlük kırka yaklaşmış. Zayıf sinyal geliyor buradan. M A C D'ye bakalım. M A C D Bakın arkadaşlar, şu kırmızıyla dikey çizgide aralığın başlarındaki satış sinyalinden sonra hala al sinyaline dönmedi. Hala triggerinin altında ve sıfırın da altına kaydı. Burada da trigger ile birlikte düşüyor. Buradan da zayıf sinyali geliyor arkadaşlar. Ve stokastik slow. Bakın o da düşüyor. Aşırı satım bölgesine girmek üzere. Dolayısıyla buradaki üç göstergemizden de zayıf sinyal geliyor. Devam edelim. Momentumlara bakalım. İzlediğimiz dört momentum var. Dördü de yüz referansının altında arkadaşlar. Buradan da zayıf sinyali geliyor. Ve Ichimoku. Bakın bulut kırmızıya döndü. Fiyat bulutun içinde. Bakın Tenkan-sen, Kijun-sen onlar da fiyatın içinde. Chikou Span bulutun üstünde, fiyatın altında. Dolayısıyla burada bir trend değişimi yaklaşıyor görüntüsü var. Zayıflık burada da ağır basıyor. Göstergelerin durumlarını tek tek gördük. Endeksin durumunu zaten biliyoruz. Ve bu şartlar altında arkadaşlar şu kanalın içinde kalmaya devam ederiz. Yönümüz aşağı. Ben bunu aylardır söylüyorum. iki yüz kırk iki yüz elli D S ile, yani şu aralıkla arkadaşlar bakın. Burası yatay hareket bandımızın destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Yatay hareket bandımızın direnç bölgesi de iki yüz doksan üç yüz D S aralığından geçiyor. Ve bu aralıkta yatay hareket ediyoruz. Orta vadeli yönümüz yatay, kısa vadeli yönümüz kanal direncinden kanal desteğine doğru düşüş yönünde hareket ediyoruz. Ve bu hareketin arkadaşlar daha birkaç ay boyunca, hatta bu yılın sonlarına kadar devam etmesini bekliyorum bu yatay hareketin. Yani şu bandımızın içindeki hareketin devam etmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda da bu kadar. Yarın ons altın ve ons gümüş analizlerini paylaşacağım. Pazar akşamı dokuzda birlikte olacağız. Genele açık yayında istediğinizi sorun, siz sorun, biz ekip olarak cevaplayalım. Bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu günler sizinle olsun. İyi hafta sonları, hoşça kalın.